Yılların deneyimi, güveniyle yanında. Hayal etme, harekete geç hemen şimdi. O'yes İnşaat, yıllardır destekleyen, her adımda seninle, hayallerini gerçekleştiren. Hayallerini ertelemeyi bırak. O'yes İnşaat sana güç katmak için burada. Yarına değil şimdi başla. Hayal etmeye, geleceğe doğru bir adım daha. Güvenle seninle.
O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar, sevgiler. Evet, çok güzel bir hafta diliyorum. Haftamız hepimizin hayırlı uğurlu olsun diyerekten ilk çekimimizle başlıyoruz. Arkadaşlar, Akbük Fevzi Paşa bölgesindeyiz. Fevzi Paşa'nın sınırındayız. Hemen ilerisi Akyeniköy, onun da bir ilerisi Yeşiltepe arkadaşlar. O bölgeye yakınız. King villalarındayız. 23 dönüm içinde toplam 63 tane villa var arkadaşlar ve hepsi tam müstakil. Size ait bahçe paylarınız mevcut. 250'şer metrekare size özel bahçeleriniz var. 24 saat arkadaşlar, 12 saati insan güvenlik, 12 saati de eğitimli köpeklerle akşamları burada güvenlik yapılan bir sistem mevcut. Evet, iki tane havuzumuz var. Aidatlarımız 2400 mü? 2100 mü? 2100 lira aidatlarımız arkadaşlar. Evim 4+1 tam müstakil, kısmi eşyalı ama yani şöyle söyleyeyim, 4'te 3'ü kalıyor o kadar. Bayağı ev çok güzel ve geniş. Büyük bir ev arıyorsanız kaçırmayın. 10 milyon 750 bin lira fiyatımız. Evet, 10 milyon 750 bin lira, harika bir ev tanıtacağım. İki tane kış bahçesi var. İşte giyinme oda, bir 3 4+1, birini storage işte oda yapmışlar. Elbise odası, ayakkabılık vesaire vesaire. Evet, şimdi en büyük havuzumuzun olduğu yerdeyiz. Sitemizin içine araçınızla özel güvenlikten girip park edebiliyorsunuz evinizin önüne kadar. Denize mesafemiz Uslu sahil, Sahte Cennet'e 5 kilometre arkadaşlar. Akbük'ün içine de hemen hemen bir 11 kilometre mesafedeyiz. Altınkum, Didim'e de 14 kilometre mesafedeyiz. Yani aslında hepsinin ortasındayız. Bu site gerçekten çok popüler bir site ve 10 milyon 750 bin lira da şimdi evin içine girdiğinizde göreceksiniz. Evet, gerçekten ev çok güzel arkadaşlar. Hiç masrafınız yok. Kat kaloriferine kadar mevcut. Hani böyle kafa dinlemek istiyorum Erkan. Sessiz sakin olsun. Doğayla tabiatla iç içe. Tabii ki yaz mevsimlerinde can canlı olur burası. Eş dost komşular geliyor. Ama kışın artık biz bize kalıyorsunuz komşularınızla. Siz size diyeyim daha doğrusu. Arabama atlar giderim, alışverişimi yaparım ama evime geldiğimde huzur istiyorum diyorsanız burası tam size göre gerçekten. Evet, Büyük bir hemen hemen bir olimpik size'da böyle fasulye şeklinde büyük bir havuzumuz var arkadaşlar. Sitemizin bu arada tamamen altyapı sistemi, su sistemleri vesaire onlar hep yenilenmiş. Burada bir çocuk havuzumuz var. Hemen burada duşlar mevcut arkadaşlar. WC ve duşlar mevcut. Burada böyle bir Amerikan bilardomuz var. Kafeterya alanı var burada arkadaşlar. Ve burada da böyle bir mini barı var. Yazın aktif şekilde işte çayınızı kahvenizi falan yapmak istiyorsanız yapabiliyorsunuz. Bu tarafta gördüğünüz gibi yönetim binası. Sitenin içi tamamen böyle incir ağaçları, zeytin ağaçları, meyveler, ayvalar vesaire her şey var. Hemen bizim evimize yakın bir tane daha havuz var arkadaşlar. Orası buradan daha yakın. İster orayı kullanın ama ister büyük havuzda güneşleneceğim derseniz de burayı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet Ender abi kapatalım. Burada yürümeyelim artık. Bakın arkadaşlar atlamayalım. Çünkü detaylar bayağı var bu sitede. Her yerde bakın böyle park alanları var. Şeritler çekilmiş, yerler yapılmış. Burası gidiş, bu tarafta dönüş yolu. Hemen burası da Nizamiye girişi arkadaşlar. Otomatik garaj kapısından kumandanızı veriyorlar. Hop girişlerinizi yapıyorsunuz. Evlerimiz, ev sahibime sordum, 16 yıllık dedi arkadaşlar. Kat mülkiyetli, iskanlı, hiçbir problemi yok. Bakın burası ortası tamamen yeşil alan olarak bırakılmış ve vale sistem yürü dönerekten de çıkabiliyorsunuz. Bakın her yerde park alanları var. Sağa sola dönüş işaretleri, bayağı böyle bir trafik işaretleri mevcut. Altyapısı, kanalizasyonu hepsi çekilmiş. İnşallah seneye de altyapımız tamamen bitecek. Şimdi biz girişten geldik. Arabamızı böyle park ettik bu tarafa arkadaşlar. Size en yakın park alanı burası. Bol bol nar var ya. Yalnız evin önünde ayvalar olmuş. Bu kış çetin geçecek derler. Rivayete göre. Evet. Evimizin de girişi burası arkadaşlar. Hemen girdik otoparktan. Hop böyle devam ediyoruz. Burada da böyle bir ortak bir barbekü alanı da var. Niye koymuşlar bilmiyorum ama evinizde de önünde de barbekü yaparsınız. İlla vardır bir nedeni diye düşünüyorum. Bakın her evin önünde muazzam bir palmiye ağacı var arkadaşlar. Ve hepsi de çok güzel, dev gibi. Bol bol tropik bitkiler, çam ağaçları, ondan sonra Japon gülleri vesaire vesaire her şey mevcut. Evet, evimiz de burası. Çift cephe, iki tane kış bahçem var arkadaşlar. Üstü açılır, otomatik panjurlarda yapılmış. Ve binanın alt kısmı tamamen elektrikli panjurları mevcut. Şöyle bir bahçe turu yapalım mı Ender abi? Vallahi işte ayvalar, onu diyordum, ayvalar olmuş.
Evet. Palmiye muhteşem. Bakın çok güzel büyük bir palmiyemiz var. Hemen böyle tropik bitkiler, zeytin ağaçlarımız, limon vesaire her şey var. Bahçeye de böyle bir tane Koçtaş'tan ta böyle o tarzda bir bahçe mobilyalarınızı işte makinalarınızı koyabileceğiniz böyle bir depolama alanı yapılmış. Hemen burada bir tane daha var arkadaşlar. Böyle de devam ediyor. Herhalde bu kapı da aslında açılabiliyor. Doğru. Kilitleri şöyle yaptık mı? Hop. Buradan da gel abi. Ben şöyle bir açayım. Bakın burası da diğer aslında ana giriş kapımız burası. Ana giriş böyle vestiyerimiz. Ondan sonra burada da bir kış bahçesi yapmışlar ama ev sahibinin burasını böyle kendine daha çok bir kütüphane, bir çalışma odası tarzında bir yer yapmış. Evimden çalışacağım, home ofisim olsun diyorsanız aslında muazzam bir fırsat. Bakın çok da güzel, ciddi ciddi buralara para harcanmış. Evet, buradan bir evimizin içine hadi giriş yapalım Ender abi. Şöyle. Hemen güzel büyük bir antre alanımız var burada. Bakın bolcana büyük bir alan değerlendirilmiş. Buraya vestiyer konulmuş. Yerde hemen böyle bir danaya girmişler belli 7 kişi ortak. <laughs> Böyle bir onun şeyi var, postu var. Bu tarafta şöyle gel şimdi Ender abi. Bu tarafta bir WC'miz var. Aynı zamanda reçineli böyle arıtma sistemimiz falan da var arkadaşlar bu evde. Dediğim gibi pelit sistemli kat kaloriferimiz mevcut. Yaz kış yaşamak için dizayn edilmiş bu ev. Evet. Burada şimdi deri koltuklarımız var. Salondaki işte bu koltuk takımları burası vesaire gidiyor. Ama sabit olan şeyler vidalı atıyorum. İşte vidalı çakılmış şeyler hep kalıyor. Mutfağımız, beyaz eşyalarımız komple kalıyor arkadaşlar. Bakın salon ne kadar geniş. Evimiz hemen hemen bir 200 metrekare rahat bir kullanım alanı mevcut arkadaşlar. Klimalarımız hep Samsung. Bunlar hep kalıyor. Bilginiz olsun. Evet. Bu salondaki işte mobilyalarımız gidecek ama şurada harika bir mutfağımız mevcut. Önce bir yemek masasını bir gösterelim abi. Mutfağın önünde hemen böyle büyük bir 4 kişilik, hatta 6'ya da çıkabilir. Oval bir yuvarlak bir yemek masası var. Hemen burada bir dresuarı mevcut. Su sebilimiz, kahve makinamız, her şey var. Mutfağa bayıldım. Mutfak çok güzel. Mutfaktaki her şey kalıyor arkadaşlar. İşte nedir? Ankastre fırındı, mikrodalgaydı, buzdolabıydı, bulaşık makinesi, set üstü ocaklar. Bunlar beyaz eşyalar, bunlar hep kalıyor. Klimalar da kalıyor. Çamaşır kurutma makinesi, onlar da kalıyor. Ya bir yatak odası ve salon artı bahçe, kış bahçesindeki mobilyalar, onlar gidiyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet, hemen burayı da gösterelim. Bakın Burası da gene muazzam bir balkondan çıkılan şahane bir kış bahçesi. Hemen buraya güzel bir yemek masası konulmuş. İki tane böyle berjerimiz var. Zigon sehpalar. Bayağı bildiğiniz gibi aslında o da, bunları da eğer sayarsak evimiz 6+1 diye düşünebiliriz. Hadi ben buradan girdim. Sen de buradan <laughs> gel Ender abicim. Salon çok hoş ya. Renkleri çok güzel. Beyaz tonlar. Yani keyifli bir ev arkadaşlar. Gerçekten keyifli. Zevkine düşkün insanlar belli. Güzel böyle yatırım yapmışlar. 4-5 yıldır burada oturuyorlar. İngiltere'den o da arkadaşlarımız. Türk vatandaşılar ama İngiltere'den arkadaşlarımız. Evet. Şimdi yukarıya çıktık. Bu yatak odası tamamen böylece kalıyor arkadaşlar. Ben size şimdi elimden geldiği kadar bana anlattıklarını sizlere aktarıyorum. Bu yatak odası böylece kalıyor. Burada da Samsung bir klimamız var. Hemen küçük bir balkon da var Ender abinin arkasında. Vallahi çok güzel. Çift kişilik bir yatak odası resmen. Ve ikili gardırobumuz işte tuvalet masası, komodinler vesaire her şey var. Oradan da şöyle bir aynen balkonu da şöyle ufaktan bir göster abicim. Hızlı gittim herhalde. Seri. Seri üretim. Evet, bu yatak odamız da kalıyor. Aynısı zaten ikiz gibiler. Gene burada bir Samsung klimamız mevcut. Çok güzel dizayn edilmiş. Tertemiz, pırıl pırıl. Hiçbir masrafınız yok arkadaşlar. Ufak tefek işte salon mobilyaları alacaksınız. Bir de ana yatak odasına bir yatak alacaksınız. Evet. Harika bir yatak odası. Ve burada çamaşır makineleri için buradaki hol değerlendirilmiş. Buraya güzel böyle bir çalışma yapılmış mobilyalar. İşte kurutma makinesi altında çamaşır makinesi. Burada da işte böyle deterjanlıklar, havluluklar vesaire var. Hemen burada ortak kullanım güzel bir banyomuz mevcut arkadaşlar. Termosifonumuz var. Hilton lavabolu çok hoş bir geniş bir duşakabinli banyoya sahip evimiz. Şimdi en güzel yatak odası tabii ki burası. Şimdi şöyle diyelim arkadaşlar. Burasını çünkü custom özel çalışmışlar. Özel yaptırmışlar. Bu yatak örneğin bunun için bu yatak gidiyor işte. Bu yatak odası gidiyor. Çünkü Erkan diyor şu yatağı biz özel yataşa sipariş verdik. 2'ye 2 aylarca beklemişler. Hani tekrar bir daha böyle bir yatak siparişi verme şansımız yok diyorlar. Onun için bu oda gidiyor. Ama burada müthiş bir duvardan duvara gömme bir gardırop var arkadaşlar. Bu sabit. Tabii ki bu kalıyor. Bu kalıyor arkadaşlar. Yatağımız, komodinler ve işte buradaki tuvalet, makyaj masası vesaire. Hemen burada da çok güzel bir ebeveyn banyosu var. Bu yatak odası maşallah nereden baksanız bir 25-30 metrekare sadece şu yatak odası. Gerçekten çok geniş ve ferah.
Aynı şekilde isterseniz yapabilirsiniz. Ama yani iki, bakın 2 2 kocaman bir yatak koymuşlar. Daha da düşünsenize king size'ını koyduğunuzda bile bu 1.60 1.70 olacak. Alan daha da büyüyecek. Bakayım. Evet, lambalar da çok hoş. Lambalarımız tabii ki kalıyor arkadaşlar. Bakın burada da bir Samsung klima var. Dediğim gibi aslında salon ve burası gidiyor arkadaşlar. Şimdi yukarıya çıkalım. En üst katta aslında bir yatak odamız daha var. Fakat burayı iki kişi yaşadıkları için ne yapmışlar? Burayı giyinme odası gibi değerlendirmişler. Buraya böyle büyük gardıroplar yaptırmışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşyalarını buraya asmışlar. Hemen buraya da bir tane daha depolama alanı. Buraya da yazlık kışlık ayakkabılarımızı döndürerekten işte burayı kullanıyoruz diyorlar. Masa sandalyelerdeki fazlalıkları da buraya koyuyorlar arkadaşlar. Şimdi ben buradaki terasımıza bir çıkalım. Evet. Bakın kocaman bir teras daha. Buradan zaten Uslu sahili, deniz görünüyor arkadaşlar. Çok güzel büyük bir teras. Yarım pergole ile böyle de kapatmışlar ki gayet de güzel olmuş. Hem ısıyı da keser. Çamaşırlarınızı falan asmak için de burası çok ideal bir alan. Havuz da zaten hemen şuradan yürüyorsunuz. Sol tarafınızda arkadaşlar havuz var. Bu havuzu kullanmak isterseniz tabii ki. Bu bir tık daha ufak. Şimdi diğer terasımıza çıkalım. Terasımızda da burada da gene aynı böyle pergüle var. Salıncağımız işte ikili koltuk güneşlenmek için. Böyle kendisi ahşaptan güzel yapmış, sandviç panelli. Isıyı da keser mis gibi. Ve burası da bakın alabildiğine yeşil alan, zeytinlik, önümüz full zeytinlik. Zaten işte şuradan görünüyor Akyeniköy. Hemen şurası arkadaşlar. Hani o meşhur 700 metrekare, 580 metrekare arsa içinde işte böyle bir 19-20 milyonluk, 25 milyonluk evlerin olduğu bölgedeyiz. Ve burası da gerçekten oraya çok yakın. Hatta Akbük'e, Altınkum'a ilk en yakın yer şu an burası arkadaşlar. Ne demişti? Yeni şeyler geliyordu. Son durak huzurevi <laughs> yapılıyormuş buraya. Ha, itfaiye yangın merkezi ana binası arkadaşlar hemen buranın yanına taşınıyor araziye. Hemen onun biraz daha ilerisine işte neydi? Ne yurdu deniyordu abi? Bakım evi. Pardon, bakım evi. Yaşlı yurdu diyecektim de bakım evi yapılıyor arkadaşlar. Espri yapıyorum tabii. Son durak huzur evi diye. Allah uzun ömürler versin. <laughs> Benim işte huyumu biliyorsunuz. Biraz <laughs> şomazlıyım. Evet.
Evimiz bu arkadaşlar. Gerçekten güzel, 10 milyon 750 bin lira, bol bol eşyaları da kalıyor. Güneş enerji sisteminize kadar, kat kaloriferine kadar her şeyiniz mevcut. Tam müstakil 10 milyon 750 bin lira. Drone görüntüleri sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Fotoğrafları çekerken şimdi dikkat ettim. Biz burayı tanıtmadık. Hemen Ender abi yokken ben şöyle tanıtayım. Burası da dediğim gibi arkadaşlar ikinci kış bahçemiz ve hemen burada da çok güzel koltuk takımları var. Çalışma masamız var. Yani bir kütüphane, çalışma odası gibi bir yer yapılmış. Gerçekten çok hoş.